Değerli Espor Next izleyicileri, bugün harika bir kareyle karşınızdayız. SinginGiant kurucuları, sevgili dostlarım Burak burada, Oğuz burada, Sonat burada. Kendileriyle Contain'i konuşacağız. Ocak ortasında ortaya çıkacak harika bir oyun geliyor. FPS bir oyun geliyor. Ben çok uzatmayacağım. Bu kadar değerli adamı bir araya getirmek kolay olmuyor biliyorsunuz. Hemen sözü hızlıca kendi işlerinde kim almak isterse ona vermek istiyorum. Arkadaşlar, Singing Giant'ın kuruluş hikayesini konuşmak istiyorum sizlerle. Nereden çıktı fikir, nasıl çıktı ortaya? Birazcık sizlerden dinleyebilir miyiz?
Bu kısım Burak geçsin bence ya.
<laughs> Ben başlayayım. Vallahi aslında çok çok basit bir cevabı var.
Ben sizi ben karışmıyorum.
Biz üç kişi bir araya geldik. Dedik ki biz bir oyun yapmak istiyoruz. Bunu en çok kim yapmak istiyor? Üçümüz yapmak istiyoruz. Okey abi, <laughs> hadi o zaman oyun firması kurup oyun yapalım dedik. Hikaye aslında böyle çıktı. Yani özel bir şey yok.
Yani
Oyun dünyasında 30'ar yıllık falan tecrübeler var. Bu da bir birikim aslında bak.
Var tabii. Tabii.
Bunlar da
tabii biz Burak'la 99'da PC Gamer'da tanıştık abi. Sonra Level'da tekrar 2000'li yılların başlarında çalıştık. İşte bugün de buradayız yani, ortak olarak buradayız. Daha önce işte çalışan olarak bir şey. Sonra ikimiz de farklı farklı yerlere dağıldık falan. Fikir böyle doğdu. Sonat zaten şey, hani benim için böyle hani Burak'ın bana kazandırdığı en büyük değerlerden biri diyebilirim yani açıkçası. Hani Burak sayesinde tanıştık. Ama acayip bir uyum içindeyiz. Acayip kavgalar ediyoruz.
Allah Allah fazlası.
<laughs> Yani tabii yani hani çok şey nasıl diyeyim, dışarıdan hani derler ya abi oyun falan da hani yapmakla oynamak arasında ciddi fark var <laughs> yani, onu söyleyebilirim en azından.
Çok, çok iyi.
<laughs> Oynamak en güzeli.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hepimiz aslında oyun geçmişi olan insanlarız. Ben mesela 40 yıldır oynuyorum deyince çocukların gözleri büyüyor. Hani 40 yıl ne o falan bazıları için birkaç hayat anlamına geliyor. Biraz da oyunu konuşalım isterseniz. Hani biraz biliyorum Burak'la sohbetlerimizde Contain biraz kurcalama şansı da oldu. Hatta işte Steam'de sıraya da girenler arasındayım ama nasıl çıktı, neler var oyunda, yeni, yeni neler göreceğiz, oynarken neler bizi bekliyor, biraz bunları konuşalım mı?
Buyurun Sonat Bey.
Burada ihale bana kalıyor galiba.
Herkes ona baktı şu anda.
<laughs> Herkes bana baktı. Aslında ilk gösterdiğimizden sanırım 2 sene civarı falan oldu biz başlayalı. Bir sene önce falan da tam tarihi tutturamıyor olabilirim tabii. Bir teaser yayınladık. O günden bugüne bayağı bir şey değişti. Hatta bugün bir yandan da sizle konuşurken yeni trailer'ı da ufaktan hazırlıyoruz. Onu da paylaşırız belki. Ondan sonra bayağı bir şey değişti. Ne bekliyorsunuz? 4 kişi birlikte oynanabilen, tamamen bilgisayara karşı şu an içerisinde bir PvP unsuru bulunmayan bir oyunla geliyoruz. Zaten bizim ilk baştaki planımız da co-op bir oyun yapmaktı. Hani tactical ağırlıklı, çok fast paced, hızlı bir oynanışa sahip olmayan, Nasıl örnekleyebilirim? Rainbow Six Extraction'a yakın bir tadda diyebilirim, o hızda diyebilirim bir oyun sizi bekliyor. SCP teması içerisinde işlediğimiz, aslında sci-fi ögelerine biraz daha yakın olan, doğaüstü olaylar diyoruz biz ama hikaye anlatımında da göreceksiniz. Olay aslında birazcık sci-fi'ye doğru da kayıyor. Oyunun başında hatta uzunca bir neden buradayız özetini veren bir sinematiğimiz de var.
Yani sabırlı oyuncular için yani çok az izleneceğini biliyoruz.
Ondan sonra sabırlı oyuncular için.
<laughs>
Oyunun oynanışında şöyle bir şey de var. İki tarafı da mutlu edebilmek adına, yani hem araştırmayı seven, hem hikayeyi takip etmeyi seven, hem de abi ben gireyim, aksiyonumu yapayım diyen oyuncular için de uygun. İsteyen hikayeyi takip edebilir, istediği görevleri sırayla oynayabilir ya da istiyorsa istediği herhangi bir görevi seçip oraya gidip sadece aksiyonunu da yaşayabilir. Hikaye anlatımını zaten çevre ağırlıklı anlatıyoruz biz. Erken erişim süreci boyunca hikaye zaten genişlemeye devam edecek. Oyun içerisinde dokümantasyonlar eklenecek. Belki ara sinematikler gelir, kim bilir. Aklımızda bir sürü fikirler var. Tabii şimdi burada da aklımızdaki bütün fikirleri saymak da istemiyorum. Çünkü ne kadarını hayata geçirebileceğiz, ne kadarını geçiremeyeceğiz ya da ne kadarı çok sonra oyuna dahil olacak. Kestirmek şu an için güç. Ama 16 Ocak'ta, 2024 16 Ocak'ta erken erişime açılıyoruz.
Süper. Biraz yapay zeka sormak istiyorum. Ben geçen hafta İtalya'daydım. Bu Intel'in yapay zeka ile ilgili AI PC lansmanına da biraz katıldım. Oyun tarafıyla da çok ciddi şeyler var. Hatta Baldur's Gate 3'ün müziklerini bir konser falan izledik. Birazdan onu da yayın alacağım izlerseniz. Yapay zeka bizim tarafı, oyun tarafında çok fazla etkiliyor. Sizin oyunda yapay zekaya karşı bir şeyler olmalı mı, var mı? Bence olmalı da hani ne kadar var onu öğrenmek istiyorum biraz da. Çünkü bazen oyunlarda işte özellikle bilgisayara karşı oynarken seviye belirli seviyede kalıyor. Ama bir yapay zekaya karşı oynamak belki de biz oyuncular için yeni bir challenge mı diyeyim, bilemedim tam Türkçesini ama olacak. Ne diyorsunuz siz bu konuda?
Ya açıkçası biraz bizim, yani yapay zeka deyince evet sanki machine learning olacakmış gibi bir ifade de çıkıyor ortaya. Bu biraz yanlış yönlendirmeye de sebep oluyor. Birçok oyun gibi biz de zaten Unreal'ın kendi içerisinde sunduğu hazır AQS adı verilen sistemi temel alarak hazırlık yaptık. Aslında Duruma uygun olarak bizim belirlediğimiz, AI'ya tanımladığımız behavior, davranış ağacı üzerinde belirlediğimiz opsiyonlara değerlendirme yaparak ona göre hareket ediyor. İşte ona ateş edersek ateş edildiğini anlayıp bir sipere geçiyor ya da daha agresif davranıp üzerimize baskı kurmak için koşabiliyor. Ya da yakında bir yere mermi düştüğü zaman onun sesine tepki vererek merminin geldiği yönden daha korunaklı bir bölgeye geçmeye çalışıyor. El bombası atıldığı zaman keza bunu fark edip kaçmaya çalışıyorlar gibi detaylar var. Ama bunlar tabii dediğim gibi davranış ağaçlarına bağlı olduğu için öyle çok da bir machine learning durumu da söz konusu değil. Yani sizin nasıl oynadığınızı, nasıl taktikler izlediğinizi analiz edip buna göre bir sonraki oynayışta ona göre bir davranma durumu söz konusu değil. Ama tabii ki bunu yapmayı çok istiyoruz. O tarafa doğru yönelmeyi de istiyoruz ama şu an için erken, önce bir yürüyelim sonra koşmaya başlarız diye zaten hep ilerledik. İleride çok tabii farklı noktalara da gidebilir yapay zeka bizim için.
Harika.
Yani ilave olarak ben şey söyleyebilirim burada. Hani biz zaten gelişmeye devam edeceğiz. Yani diğer oyunların da yaptığı gibi. Yani aslında machine learning yok ama hani biz ihtiyaçlara göre, duruma göre sürekli gelişmeye devam edeceğiz. Çünkü diğer oyunlar da devam ediyor ve hiçbir zaman gerisinde kalmamamız gerekiyor. Yani orada bir yarış olacak. Hani yarışmaya çabalayacağız daha doğrusu. Biz çünkü küçük bir grubuz. Çok güçlü rakiplerimiz var. Artı olarak da hani burada şeyi belirteyim, hani yani EQS altyapısını kullanıyor olmamız, hani hazır bir şey kullanmıyoruz. Hani o yanlış anlaşılabilir. Kendi davranış biçimlerimizi belirliyoruz. Kendi animasyon paketimizi kullanıyoruz. Onları geliştiriyoruz. Herkes tür oyuncusu olduğu için ekipte. O yüzden de görmek istediğimiz bir takım küçük ufak hareketler falan da var. Hani Burak'ın çok sevdiği şey hareketi var işte. Mermi bitince tabancayı çekmesi gibi falan. Yapay zeka. Böyle keyifli şeyler de var işin içinde. Kusurlarımız da var. Bunları bilerek çıkıyoruz zaten. Ama oyunun hiçbir zaman peşini bırakmayacağız yani. Gelişmeye devam edeceğiz.
Harika. Peki arkadaşlar, hepimiz oyunculuktan gelen insanlarız ve artık bir oyun yazmaya karar verip <clears throat> çok özür dilerim. Oyun yazmaya karar verdiniz ve kendi oyununuza sahip oldunuz. Bu işin bir de maddi tarafı var. Genç oyuncular, genç oyun oynayanlar ve oyun dünyasına girmek isteyen girişimci gençler için de çok harika bir örneksiniz baktığımız zaman. Biraz bunu konuşalım istiyorum. Hani evet yola çıktık, 3-5 kuruşumuz vardı, hadi oyun yapalım değil, gibi değil de hani biraz da yatırım da aldınız. Neler söylersiniz bu konuda, gençlere nasıl bir örnek olmak istersiniz? Hem yatırım alarak ilerlemek hem oyun yayıncılığı tarafında ilerlemek konusunda. Çünkü bu kadar önemli adamları bulmuşken bunları konuşmadan bırakamayacaktım bu sohbeti. Deyip hemen çekiliyorum. Burak mı, Sonat mı, Oğuz mu, hangisini söylemek istersin bu konuda? Buyurun.
Bence Burak bu konuda.
Vallahi şey söyleyeyim, yani yatırım aldığınızda yatırımcının yalnızca yatırım yapan insan değil, aynı zamanda çok popüler bir kelime. Ben onun hani Türkçesini kullanmayı seviyorum daha çok. Akıl hocası olması, yanınızda bulunması, bir abi gibi sizinle beraber yürümesi çok önemli. Yani hani parayı yalnızca verip ondan sonra sizden rapor istemesi değil.
Hı hı.
Çünkü sizin yalnızca para eksikliğiniz olmuyor bu işin içerisinde. Aynı zamanda sizin bir vizyonun eksikliğiniz de oluyor.
Doğal olarak.
Duracağım burada. Sonatçım, klavye tıkırdaman geliyor. Oğuz, senden yankı yapıyorum.
Ha, pardon.
Pardon.
Teknoloji insanı olunca böyle birbirimizi dürtüyoruz değil mi yayınlarda?
Abi dikkatim dağılıyor.
Tamam.
Yapıştır abi, yapıştır.
Ya birincisi yatırım da o. Hani yatırımsız bu iş olur mu? Evet olur ama yatırım aldığın zaman tabii ki daha önde başlıyorsunuz rakiplerinize göre. O bir gerçek. Yeni oyuna başlayacak olan arkadaşlara tavsiyem, hani burada daha çok iş kısmında ben bulunduğum için şu olur. Evet, ideallerinizle bu işin içerisine giriyorsunuz ama bu işi sürdürmek için paraya ihtiyacınız var. O faturaların ödenmesi gerekiyor ve bir yerden sonra idealistlikle bir araya gelen ekiplerin dağılma ihtimali de bir o kadar kolay oluyor. O yüzden hani bir iş planından beraber yola çıkmak çok önemli. Bu iş planındaki maliyeti ikiyle çarpmak <laughs> çok önemli. Süreyi ikiyle çarpmak çok önemli. Bunlar bizim en büyük tecrübelerimiz oldu mesela bu işin içerisinde. Ondan sonra çünkü yola koyduğunuz zaman mutlaka problem çıkacak. En büyük tavsiyem budur. Yani mutlaka planınızı kaba da olsa yapın ve tüm zaman ve para maliyetlerinizi ikiyle çarpın ve bunun ne kadar hani işte oyun yapalım abi, istediğimiz oyunu yapacağız. Evet çok keyifli. Hayallerimize kavuşacağız la çıksanız bile motivasyon olarak sonunda bir iş olduğunu unutmayın. Yani dönüp dolaşıp iş paraya maalesef gelecek. Aklınızdan bu hiç zaman çıkmasın diyeceğim.
Harika.
Ama çok önemli, çok önemli bir şey daha var. Onu da son olarak söyleyeyim, bitireyim. Asla amatör ruhunuzu kaybetmeyin.
Tabii.
Yani asla oyuncunun gözündeki paraya göz dikiyorum deyip işin içerisine giren herkes kaybeder bu piyasada. Her zaman oyuncu kalın, her zaman oyuncu için iş yapın. Oyuncularla beraber yapın.
Harika. Zaten oyuncu kafasıyla bir şey yaptığın zaman o enerji ve sinerji de yakalamış oluyorsun.
Tabii.
Başka bir şey söylemeyecekseniz bununla ilgili bir tane daha sorum var. Gelecek biraz konuşmak istiyorum. Çünkü evet, bir tane oyunumuz var, Contain çıkacak ama bu ekip benim gördüğüm ve bildiğim, tanıdığım bu ekip rahat durmuyordur arka planda. Yeni şeyler de düşünüyordur. Yeni bir oyun belki yeni oyunlar düşünüyordur. Bu konuda neler söylersiniz arkadaşlar?
Sonat.
Okay. Yani evet abi, kesinlikle.
Bak, rahatlıyor.
Evet, Fatih abi çok haklısın o konuda. Yani İster istemez duramıyorsunuz zaten. Yani bu şey vardır, yaratıcı süreçler içerisinde olan birçok kişi de vardır. Hani bize özel bir durum değil. Bir şeylerle uğraşırken böyle aklına bir fikir daha gelir. Bir hevesle onu da hemen hayata geçirmek istersin aslında. Ama tabii burada çok kabaca maymun iştahlı olmamak da hani gerekiyor. Contain'i de mümkün olduğunca zaten en iyi konuma getirmek istiyoruz. Ama tabii herkes gibi biz de biraz daha büyümek mutlaka istiyoruz. Hem daha fazla kişi olalım, daha fazla şey üretelim, ürettiğimiz şeyleri daha iyi konuma getirelim istiyoruz tabii ki. Arka planda birkaç oyun fikri var. Bazıları kağıt üzerinde halen duruyor. Bazılarının sadece ana planı hazırlandı. Böyle bullet point'ler olarak, küçük sunumlar olarak duruyor ama var arka planda. Hatta arkada ufaktan development'ına giriştiğimiz mini bir oyunumuz da var. Contain kadar yoğun development süreci geçireceğini düşünmediğimiz, o kadar hani şey olarak, oyunun iç kapsamı olarak, mekanikleri olarak daha sade bir oyun planımız var. Arka planda bir geliştirici arkadaşımız da ona devam ediyor. Hatta Contain sürecindeki art takımının artık işleri gittikçe hafifledikçe bir yandan o tarafa da yöneldiler ve art kısmı neredeyse oyunun tamamlanmak üzere gibi bir şey. Genelde önce yazılım biter, sonra art tarafı şey olur, problem
Evet.
O kadar olsun.
çıkar. İşte hep hikayelerde hep dinleriz diğer geliştirici arkadaşların, işte yazılımlarımız okey, animatör bulamıyoruz, işte 3D artist bulamıyoruz, sıkıntılar çıkıyor vesaire. Bizde durum şu an tam tersi ilerledi. Contain için de hep aslında bakınca biraz böyle ilerledi. İlginç bir süreç oldu bizimki. Karşılaştırdığımız zaman diğer geliştirici arkadaşların ne derler, development süreçleriyle. Bizden önce art hızlıca tamamlanmış oldu. Dolayısıyla orada arkada bir şeyler daha devam ediyor. Onu da vakti geldiğinde tabii ki şey yapacağız, açıklayacağız. Ama tabii şey de istemiyoruz. Hani daha Contain'i bitirmeden, daha oturtmadan diğerini yapmaya başlamışlar gibi bir durumda da karşılaşmak da öyle bir şey de yansıtmak da istemiyoruz. Contain tabii ki devam ediyor. Devam da edecek. Contain hayal ettiğimizin daha çok başında. Ulaştırmak istediğimiz noktanın çok çok başında aslında. Ama bir yandan da arkadan böyle muziplikler, muzurluklar devam ediyor yani.
Bazıları.
Eyvallah.
Ya şey yani aslında sözün özü hep oyun yap, yani gücümüz yettiğince oyun yapmaya devam eden bir şirket olmak istiyoruz yani. Yani çok şeyde bir kurgumuz var aslında bununla ilgili. İşte şirketi kurarken işte hep şey dedik, hani aynı evrende geçen, yani SinginGiant evreninde geçen çeşitli oyunlar yapalım. Bu oyunların içine diğer oyunlardan bir takım şeyler gizleyelim, saklayalım, koyalım.
Easter egg'ler falan.
Böyle şey olsun yani, böyle hani küçük nasıl diyeyim, bu tarz şey biz çok seviyoruz kendi içimizde. Hani böyle farklı oyunlarda, filmlerde, dizilerde böyle bir şeyler hani göndermeleri çok seviyoruz. Hani o tarz şeylerin olduğu bir evren yaratalım dedik. Hani çıkış noktası oydu zaten. Hani Burak şirketin ismini buldu, işte logoyu ben tasarladım. Sonra işte bir şey yaptık, hani oturduk hep beraber bir kurgu yaptık. Böyle hep benzetiriz böyle. Warner Bros'un nasıl böyle her filmde şey olur, bir şeyi değişir, logosu değişir ona göre falan filan. Hani hep aynı evrende geçen, bazen işte Marvel'daki birbirine çakışan şeyler olur falan böyle. Hani böyle iç içe geçmiş bir şeyler de yapalım dedik. Böyle hani şey bir dünya yaratmak istiyoruz. Tabii enerjimiz, gücümüz ve şey yeterse, hani istediğimiz sonuçları da alırsak, yani o, hani aynı dili konuşuyorsak oyuncularla o istediğimiz sonucu zaten alacağız. O dili yakaladıysak biz bunu geliştirmeye devam edeceğiz yani. Böyle bir oyunla bırakmak istemiyoruz bu işi.
Harika. Son olarak da Contain'in Steam'den çıkacağını biliyoruz ama PC tarafında olduğunu biraz da platform sorayım istiyorum. Çünkü platformlar da çok popüler. İşte PC'nin yanına illaki konsol koymak gerekiyor. Koskoca Diablo Immortal diye mobil oyun çıkarttı. Hani nedir sizin o taraftaki görüşünüz? Onları da konuşalım isterseniz yavaş yavaş bitirelim dostlar.
Yani kim şey yapsın? Yani doğru
Ben konuşayım isterseniz.
O bana yine bana kalıyor ya.
zaman, herkes birbirine bakıyor şu anda şimdi.
<laughs>
Sonat anlatsın.
O kadar şey yapıyoruz ki böyle birbirimizden.
Sonat anlatsın. Ben de anlatabilirim. Fark etmez. Sonat anlatsın.
Önce şunu söyleyeyim, bizim hani SinginGiant olarak ilk vizyonumuz önce bir PC'de bir ayaklarımızı yere sağlam basalım. Ondan sonra diğer taraflara bakmak, yönelmek istersek yöneliriz diye konuştuk ama tabii bu işin business yani tarafı da var, kazanç tarafı da var. İşte karlı mı, değil mi, mobile girilmeli mi, girilmemeli mi, girsek ne yapabiliriz, bizim oradaki bilgimiz ne gibisinden. Genelde herkes know-how'un iyi olduğu ya da işte başarı hikayelerini falan anlatır ya. Ben açık konuşayım, açıkçası bizim mobilde ve konsol tarafında bir deneyimimiz yok. Üçümüzün de yok. Onun dışında ekipte şu an bulunan arkadaşlarımızın da maalesef yok. İlerleyen dönemde olabilir mi? Neden olmasın? Kapı tabii ki açık. Contain neden belki bir konsola gelmesin?
Ya bu kapı her zaman açık ama şu an şu noktada maalesef öyle bir şey yok. Öyle bir geliştirme, ne derler?
Ama hayal var, niyet var, hayal var.
Pipeline'ımız yok. Tabii.
Neden olmasın var.
Niyet hep var.
Hı. Yani şeyden de kaçınıyoruz açıkçası, böyle olacak dediğin zaman vaade dönüşüyor. Hani oradan da kaçınıyoruz. Yani söylemek istediğimizde söylediğimiz çok fazla şey var Contain hakkında da o sebeple yani.
Biraz da
Ya hayallerimi anlatabilirim ama hayallerimi anlatmamın çok bir faydası da yok. Onu gerçekliğe dönüştürmek lazım birazcık. Kusura bakmayın araya girdim pat diye ama Contain için de böyleydi. Hani bize çok kızdılar bugüne kadar. Contain neden biz şimdiye kadar hiç duymadık? Neden hiç anlatmadınız? Neden hiç göstermediniz? Henüz ayağı yeteri kadar yere basmayan bir şeyi göstermek, anlatmak da çok istemedim. Ben birazcık zorladım açıkçası herkesi. O benim birazcık evet baskımla <chuckles> oldu.
Evet, evet.
Yani ben o konuda biraz şeyim evet, ne derler? Sıkı tutuyorum fazla belki gereğinden fazla ama evet durum bu yani.
Sağlamcı.
olsun arkadaşlar. Sağlam adımlarla gitmek aslında iyidir. Zaten ilk oyun olması, ilk doğum sancıları olması birazcık da sizi az önce laf karıştı, kervan yolda dönecek diye bir laf vardır bizde biliyorsunuz. Hani evet başlamışsınız ve gidiyorsunuz, gayet de bence olumlu gidiyor. Olumlu gidiyorsunuz. Kafadaki fikirleri gerçeğe yansıtma anlamında. O yüzden yolunuz açık olsun diyorum. 16 Ocak'ta merakla bekliyoruz. Burak bir şeyler söyleyecek.
Parmak kaldırıyorum. Abi son şey şunu söyleyeyim. Şimdi biz kendi internet sitemizden containgame.com'dan bir ön satış açtık. Orada Türkiye özel bir fiyat koyduk.
Steam konusu.
İşte 235 TL'ye koyduk.
Evet.
Hani biliyorsun işte Steam dolara döndü falan. Biz TL üzerinden şu anda kendi sitemizde satıyoruz. 16 Ocak'ta oradan satın alanların Steam key'leri kendi inbox'larına gidecek. Hani orada bir şu anda ön satışımız var, onu söylemek istiyorum. 16 Ocak'tan sonra orada fiyatlandırma biraz değişebilir. Çünkü biliyorsun MENA'ya geçtiği için Steam uyarlamak zorunda kalabiliriz. Bunun dışında Güney Kore'de Stove diye bir platform üzerinden satıştayız. Orada başka bir dağıtıcımız var, onun üzerinden gidiyoruz. Daha dağıtıcı demeyelim de anlaştığımız bir platform var, onun üzerinden gidiyoruz. Onun dışında işte diğer platformuna çıkmak için de çabalıyoruz. Hani daha çok yerde olalım diye. Onu da son olarak eklemek isterim.
Harika.
Ben de ilave yapayım mı bu güzel konuya? 60 bin wishlist'e şey yaptık, dayandık. Wishlist'e eklesinler bizi hakikaten. Ya şey çok enteresan. Türkiye'den 8 bin wishlist'imiz. 60 bin. Geri kalanı
55 bin, doğru mu?
tabii yani kademe olarak artıyor işte belli periyotlarla. Yani ufak ufak işte artık hani gözükmeye başladıkça komüniteden Sağ olsunlar şey oluyor yani beklenti oluşuyor ve eklemeye başlıyorlar. Bir de şey çok önemli, onu da söyleyelim. Xsolla altyapısı kullanıyoruz. Bu firma Steam'le partner çalışan firma, partner olarak çalışan firma, şey bir firma değil, büyük gruplarla, büyük oyun şirketleriyle de çalışan bir firma. Onlarla anlaştık, öyle ön satışa açtık. Çünkü her şeyin güvenli ve şey olması gerekiyor bizim için de, karşı taraf için de. Hani o konuda da rahat olsunlar yani böyle hani çok ciddi sağlam bir altyapı kullanıyoruz ve Steam'le entegre bir altyapı kullanıyoruz kendi sitemizde.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum katıldığınız bilgiler.
Biz teşekkür ederiz.
16 Ocak'ta geri sayım başladı artık. Bir aydan da az kaldı. İnşallah bomba gibi geleceksiniz. Sonraki oyunlarda da yine böyle bir araya gelip sohbetlerini yapmak kısmet olsun diyelim. Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Yani Espor Next izleyicilerim, bugün konuklarım gördüğünüz gibi bir kare oluşturduğumuz konuklarım SinginGiant Kurucuları sevgili Burak, Oğuz ve Sonat'tı.
Görüşmek üzere.
Ocak ortasına çıkacak. Contain'i konuştuk, yeni oyun projelerini konuştuk. Espor Next röportajlarımız devam edecek.